Küçük balık, küçük balık evindesin. Şimdi seni denize geri koyacağım. Şimdi eve gidebilirsin. Tamam mı küçük balık? Sonunda eve gidebilirsin. Bay bay. Bir daha yakalanma.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Teşekkür etmeye gerek yok. Ben de balık severim. Öyle yapmasaydın da aynısını yapardım.
Sen gerçekten güzel bir balıksın.
Evet. Öyle. İsmin neydi?
Ben, ben Sunny.
Sunny mi?
Evet.
Çok güzel bir isimmiş.
Gerçekten mi?
Kesinlikle. Senin gibi. <laughs>
<laughs> Beni eve bıraktığın için teşekkür ederim.
Sorun değil. Şimdi gidiyorum.
Aa, dur. Bir dakika dur. Bekle. Bu senin için. Ah, geri döndükten sonra bak.